Allah hiç zevk almadığım bir maç. Yenmekten ziyade çünkü çok hatalarımız vardı. Eksiğimiz vardı. Biz Samet'imiz memlekette sakatlarımız vardı. Defans kale çok hatalıydı. Çok zevk almadım. Karşı tarafta delikanlıca bir top oynadı. İlk başta buradan herkese çok teşekkür ediyorum. Onlara özellikle ayağına ve yüreğine sağlık. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Nacizane şunu söylemek istiyorum paylaşacağım için. Şimdi ben geçen sene çok fazla maç aldım. Rakipbul'da çok fazla maç aldığım için de çok da kaybettim. Bazen top oynamak yersiz kalıyor çünkü final maçlarında gördük. Önemli olan duruşunuzdur. Birçok kişi yazıyor. Korktuğum için onlarla maç yapmama eyleminde bulunmuyorum. Sadece her şey, bazı şeyler stratejidir. Çünkü ben çok takım gördüm demeyeceğim. Takım gördüm. Bütün sezon boyunca misafir alıp birinci sıraya yerleşip ilk maçında elenen. Tabii ki de oynadı. Ama ben burada eğer geri çeviriyorsam sizi, sizin çok iyi olduğunuzdandır. Sizden korktuğumuzdandır. Böyle de algılayabilirsiniz. Ama gün gelecek, devran dönecek. Biz sizle de maç yapacağız. Hepiniz için söylüyorum. Yani burada bütün takımlar için konuşuyorum. Onun için size hani kabul etmiyorsam bu sizden korktuğumuz anlamında değil. Sadece takımlara karşı takım olarak oynuyoruz. Eksiklerim olduğu için kabul etmiyorum. Ama bugün maç bile yoktu kafamızda. Ama bu kadar yüreği güzel insanlarla da maç yapmak benim boynumun borcu. 4 kişi de çıksam, 5 kişi de çıksam. Önümüzdeki maçlarda görüşmek üzere.